Yanındaydı ama beni biraz o anlamda dışlarlardı. Daha çok okulda vakit geçirip iki ağabeyim vardı. İki ağabeyim motorla uğraşıyordu. Onların yanı sıra benim de çok motorla uğraşmamı istemiyorlardı. Ama tabii bir şeyi sevdiğiniz zaman, peşinden koştuğunuz zaman eninde sonunda ona ulaşıyorsunuz. Allah da bunu bana nasip etti. Bu sevdiğim işte uzun yıllar çalışmayı. Şimdi hala devam ediyorum. Şu anda yarışları bıraktım ama sporcular var. Sporcular yetiştirmeye devam ediyorum. Sevdiğim işte devam etmek hala nasip. O anlamda gerçekten şükrediyorum. Çünkü bazen insanlar hayatlarının ona sunmuş olduğu imkanlarda sevdikleri işlerde olamıyorlar. O anlamda her zaman onun şükrüne eda diyorum.
Evet, tabii ki 5 defa dünya şampiyonu oldunuz. Bunun dışında birçok yarışmayı kazandınız aynı zamanda. Bu yarışmaları kazanmada sizi motive eden şey neydi? Çocuğunuz mu, eşiniz mi, anneniz, babanız, kardeşleriniz?
Bence zorluk çekmekti. Yani gençliğinde, ufaklığında zorluk çekmek, biraz farklı anlatmaya çalışayım. Ezilmek gerçekten iyi bir şeymiş. O zamanlarda bana çok zor geliyordu. O çektiğim zorluklar, sponsor bulamayışım, Türkiye'den hiç kimsenin destek olmayışı, 2000'li yıllardan bahsediyorum. Bugünkü Türkiye yoktu o zaman. Ve o kadar zorlanıyordum ki inanın. Şimdi bugüne baktığım zaman iyi ki de çekmişim o sıkıntıları diyorum. İyi ki de zorlanmışım. İyi ki de zor günler geçirmişim. Çünkü o zor günleri geçirmeseydim uzun yıllar bu işe devam edemezdim. Allah 5 kez dünya şampiyonluğu nasip etti. İlk 2007 yılında dünya şampiyonu oldum. Son şampiyonluğum 2016 yılında. Yani tam 9 sezon sonra hala daha dünya şampiyonasının zirvesinde kalmak o ilk yıllarımda çekmiş olduğum sıkıntılardan ötürüdür. Yani sizlere şunu söyleyebilirim. Hayatınızda yapmak istediğiniz işlerde zorlanabilirsiniz. Kaybedebilirsiniz, başarısız olabilirsiniz. Bunların hepsini yaşadım. Ama önemli olan azimli bir şekilde devam etmek. Mücadeleden vazgeçmemek. Anlık pes ediyor insanlar. Ben de çok pes ettim anlık. Ama ertesi gün daha da çok çalıştım. Ve bu vesileyle de bunun sayesinde de Rabbim uzun yıllar işimde yukarılarda kalmayı nasip etti. 35 yaşında yarışları bıraktım. Ama bana kalsa bir 5-6 sene daha yapacaktım. Cumhurbaşkanımız ısrarla bıraktırdı bana yarışları. Gönlüm hala orada. Antrenmanlar yapıyorum. Yaptığım antrenmanlarda eskisinden de daha hızlıyım. Derecelerim var çünkü kendi parkurumda filan. Bakıyorum daha da hızlıyım.
Bu nasıl oluyor diye kendime soruyorum, düşünüyorum. Bence şundan, hala daha seviyorum. İlk gün ne kadar sevmişsem hala daha seviyorum motorumla antrenman yapmayı. Ve gençler geldi. Gençler çok hızlı. Onlara da ayak uydurmak için.
Hiç böyle bir sıkıntı olmadı. Halkın daima sevdiği, saygı duyduğu bir isim oldunuz.
Milletvekilliğinden sonra biraz değiştiğini gördüm. O beni çok üzüyor açıkçası. Çünkü ben bir partiye bağlı olarak siyaset yapmak gibi hayal olan birisi değilim. Bu görevi yapmak için de niyetlendiğimde, kabul ettiğimde en büyük hayalim benim o 2002 yılındaki çekmiş olduğum sıkıntıları genç sporcular, her daldaki sporcular çekmemesi için elimden gelen güzel çalışmalar yapayım, ülkeme hayırlı işler yapayım hayaliyle bu işi kabul ettim. Ama beni siyasetçi olarak gördüler. Yaptığım olaylar yok milletvekiline yakışmaz, yaşadığım hayat yakışmaz diye çok eleştirdiler ama benim nereden geldiğimi unuttular. Ben motor sporlarından gelmişim. Hızlı bir adrenalin olan bir daldan gelmişim. Onun sıkıntısını hala yaşıyorum. Bu da beni çok üzüyor. Bu yüzden ötürü de zaten devam etmemeyi düşünüyorum. Allah'ın izniyle görevimiz bittiği zaman iznimi alacağım ve sporcularımla daha fazla vakit geçireceğim. İnsanların sevgisini kazanmak tamamen Allah'ın takdiridir. Birini sevdirecekse Allah-u Teala sevdirir. Ben bunun için ekstra bir şey yapmadım. Ama neydi derseniz herhalde tahminimce ilk yıllarda kimse başladığımda arkadaşlarım, çevrem hala o insanlarla beraberim. Buraya da onlarla geldim. Aynı ortamda yaşıyorum, aynı hayatı yaşıyorum. Maddi hayatım değişmiş olsa da, birçok şey değişmiş olsa da aynı ortamlarda yemek yiyorum, aynı ortamlarda kahvaltımı yapıyorum, sanayide kahvaltımı yaparım, öğlen yemeğimi sanayide yerim. Belki bunu gören insanların ilgisini çekmiştir. Ailemin, babamın, annemin bana öğrettikleri belki çocukluğumda ve belki de en büyüğü o ezilmek dedim ya, ezilmek güzel bir şeydir. Çok ezilmişliğin zamanında faydasını gördüm. Çünkü belki öyle zorluk çekmeseydim, geçen yıllarda maddi imkanlar değiştiği zaman, meşhurluk olduğu zaman belki değişebilirdim. Ama o çok sıkıntı çektiğim için o günleri hiç unutmuyorum. Yani 18 yaşındayken 16-17 sene Avrupa'da yalnız başına yaşamak, ailesinden, arkadaşlarından uzak, geldiği zaman özlemle ailesine gidip ailesiyle vakit geçirmek. Belki de bu benim avantajımdı. Şimdi benim yetiştirdiğim sporculara hep diyor siz ne kadar şanslısınız, şuraya bak, her şey hazır. Biz size otobanları yaptık, siz otobanlarda gazlıyorsunuz. Tabiri caizse gerçekten öyle ama yaşım ilerledikçe, tecrübe kazandıkça iyi ki de çekmişim diyorum. Çünkü sıkıntı çekmeyen bir insanın ne kariyeri uzun sürer, ne de o başarıları elde ettikten sonra performansını iyi tutması çok zordur. Bunu futbolcularda görmüyoruz mu? Birçok spor dalında bir parlıyorlar. Sonra hayat değişiyor. Kariyer bitiyor, Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'dan dönüyor Türkiye'ye burada. Kariyer bitmiş. O yüzden garip bir spor dalı yapmak nasip oldu bana. Ama Rabbim o dalda büyümeyi, yürümeyi nasip etti.
İnşallah o insanların da, bizi seven insanların da sevgisine layık olmak nasip olur. Çünkü vekillikten sonra beni çok yanlış anlayan insanlar oldu. Yapmış olduğumuz şeyleri farklı taraflara çekenler oldu. Bizi karalamaya da çok çalışıldı.